Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 Mart 2022 Cumartesi günü 3M Migros'a giriyorum ve 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesi Migros'larda bahçe bölümü olan, çiçek bölümü olan Migros'larda görebileceğiniz çiçekleri sizlere göstermek istiyorum. Evet, şöyle önce bir genel çekim yapmak istiyorum.
Eğer gittiğiniz
Gittiğiniz Migros'ta bahçe bölümü ve çiçek bölümü varsa bu ve benzeri çiçekleri bu fiyatlardan görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, orkidelerden başlamak istiyorum. Bu gördüğünüz orkideler 69 TL'den satışa sunuluyorlar. Orta boy orkide bunlar. Bu yukarıdaki orkideler büyük boy 144 TL'den satışa sunuluyor. Bu sefer çok fazla orkide vardı. Bakın çekimimi hiç bölmüyorum. Bu kısma da orta boy orkideleri koydular. Ve çok fazla orkide geldi benim bulunduğum yere. Ve şöyle biraz daha dikkatlice incelediğim zaman gördüğünüz gibi farklı farklı renklerde var. Beyaz renk var, pembe renk var ve pembeli beyazlı olan renkler var. Tek dal olarak görüyorum ben arkadaşlar. Orta boy, çok küçük değil bu orkideler. Bu şekilde orkideleri 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesi Migros mağazalarına getirdiler. Evet, şöyle baştan başlamak istiyorum. Evet, bu gördüğünüz kaktüsler aslında bunlar boyandı arkadaşlar. Bunlar 16 TL 90 kuruştan satışa sunuluyorlar. Evet, bunlar da begonyanın bir çeşidi arkadaşlar. Ama bunun fiyatını ben görmedim. Yanlış hatırlamıyorsam 24 TL civarında, başka bir etiketle karıştırmıyorsam. Evet, bu şekilde ben bunlardan almıştım bir keresinde ama bakamadım, büyütemedim. Evet, böyle dış ortamı bunlar daha çok seviyorlar ve renkli renkler çok harika, çok güzel görünüyorlar. Bu rengi ben çok sevdim, çok beğendim. Yana hep filiz veriyor arkadaşlar bu. Çok boya gitmiyor. Benim aldığım öyleydi. Evet, bir de bu dikkatimi çekti. 44 TL 90 kuruştan satışa sunuluyor. Cafe Arabia diye geçiyor arkadaşlar. Böyle bakın. Ama ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Evet, Starliçe bu da arkadaşlar 79 TL'den satışa sunuyorlar. Evet, şöyle tekrar gösteriyorum. Kokulu karanfiller arkadaşlar. Kokulu karanfiller ise 19 TL'den satışa sunuluyorlar. Evet, Bodrum papatyasını ben bu sene ilk defa Migros'ta gördüm. Evet, Bodrum papatyasını artık görmeye başladık. Yukarıda orkideleri tekrar görüyorsunuz. Biraz ilerleyerek daha dikkatli görmeye çalışacağım Bodrum papatyalarını. Evet arkadaşlar, şöyle 29 TL'den satışa sunuyorlar. Kalanşolarsa 24 TL'den satışa sunuyor. Şöyle yakından göstereyim. Açanlar var arkadaşlar. Tomurcuk olanlar da var. Evet, suyu seviyor bunlar. Güneş de seviyorlar. Esintili ve soğuk bir yeri sevmiyorlar. Kalanşolar da 24 TL'den satışa sunuyorlar. Kalanşolar küçük değil arkadaşlar. Büyük boy kalanşolar. Şöyle biraz ilerlemek istiyorum.
Evet, 24 TL diye yazıyor. Umarım yanlış söylememişimdir. Hovartalar var. Onlar da 24 TL'den satışa sunuluyorlar. Biraz ilerlemek istiyorum. Dağ palmiyeleri. Bunlar da 29 TL'den satışa sunuluyorlar. Çok güzel. Bunları da ben çok seviyorum. Çok hoşlar şöyle. Evet, güller de çok fazla geldi ama güllerin fiyatını göremedim. Genellikle büyük ve küçük orta boy vardı geçen geldiğimde. O zaman 29 ve 35 TL arası satışları vardı. Şu anda bilemiyorum. Evet, güller de çok fazla gelen çiçekler arasında. Evet, kaktüsler, hovartalar var. Evet, 17 TL 90 kuruştan pembe telgraf çiçeği var. Bunlar aslında küçük arkadaşlar. Bahardan itibaren bunlar da çok hızlı büyüyorlar. Sarkın bir çiçek. Çok güneşi sevmiyor, çok soğuğu da sevmiyor. Güneş, aşırı güneş ve soğuk telgraf çiçeğini öldüren iki unsur arkadaşlar. Susuz da kalmamaları gerekiyor. 17 TL 90 kuruştan pembe telgraf çiçeği satışa sunuyor. Evet, bu grup 14 TL 90 kuruş. Sukulent ve kaktüs beton saksıda. Evet, farklı bir tür yine telgraf çiçeği var. Evet, bunları da böyle göstermek istiyorum. Bunlar 19 TL yanılmıyorsam. Bunlar da bahardan itibaren hızlıca büyüyorlar. Evet arkadaşlar, salon çiçekleri de var. Şeflera çiçeği 49 TL 90 kuruş. Evet, kılıç çiçeği 39 TL 90 kuruştan satışa sunuyor. Evet, magnetli kaktüsler var. Bunlar da 14 TL'den satışa sunuyor. Evet, yine bu grupta 15 TL'den satışa sunuluyor. Evet, şöyle. Evet, bambular var. Bambular ise 14 TL 90 kuruştan satışa sunuluyor. Evet, böyle çok uzun değil bunlar. Orta boy bambular. Evet arkadaşlar, bu grup kaktüsler 24 TL 90 kuruş. Bu grup birazcık daha büyük. Ben buradan sizlere veda etmek istiyorum arkadaşlar.
Tüm
Kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Mutlu, huzurlu, sağlıklı ve nice yıllar diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.